Enemy friend is not an option. We all the same, now we go dance and start. Sing Salabina,
Arkadaşlar onun nasıl olduğunu <laughs> anladım. Videoya baktım. Bir video çektim, kapattım yanlışlıkla az önce. Hayır hayır hayır. Şey açmışım ya. Şu. Onun da şurada bir şeyler gösteriyor üstte. Size de böyle bir şey olursa mikro profiller. Ben sesini açalım. Ben oyunum bozuldu sandım. Bunu biraz çok az kaçırıyorum. <laughs> Ben de bu şekilde öğrenmiş oldum. İyi ki videodayken alıyorsa 2 saat oluyorsam. Neyse. Oyunun sesi mi yok? Bu arada başka server'e girelim. Evet, sen mi katilsin? Değil. Tamam, şu ikisi değil. Alacağım. Alayım da ellerini al. Ah, alamadım. Dur, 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 dur. Aa! Katil nerede? Katil göremiyorum şu an. Bak. Şu an katille ben çok korkuyoruz ikimiz. Ama öldürdüm ya. Bana ne, bana ne, bana ne. Böyle elimde silah kalsın. Ya öldürdüm ya. Saymam ki ben. Bastım arkadaşlar siz de korkuyorsunuz. Bana bana bana. Bu niye almıyor bu arada? Paralar almıyor diye. Kişi mi kalmışsınız? Ana, nerede? Yine de az kişiydik zaten. Çocuğum beni mi öpüyorsun abi? <gasps> Şimdi isim okumaya <laughs> geçelim. Her Murder Master'da yaptığım gibi O, D, B, V, S, B, S, B, S, B, O, S, SpongeBob ve Has, Tamam. Burada o kadar karmakarışık isimler yok.
Sıçtım. Adamların kafasından atlamayı seviyorum. Sen adam mısın kadın mısın abi? Yarı adamsın, yarı kadınsın. Kadın ne ya kadın? Adı ne? Dur. Fırat. Abi sen kız mısın erkek misin? Şu an anlayamadım. Şimdi yani geçiyorum birisi şey. Kızımsı erkeğimsi. Abi bu erkek, bu erkek, kız. Bu. Evet. Arkadan televizyon açıyor. Televizyon sesi geliyor. Kapattım. Allah. Aktife basalım. Ne vereceksin? Bunu vereyim de bir şeyim kalmasın yani. Inventörümde ne var baby benim? Hate me, hate me. Ah, kullanmayalım. Sonra beni bulur. Radyo kaç lira abi? Robux'la abi, niye Robux'la yapıyorsunuz ha? Ama ben kuşuyum size. <laughs> Kaç lira var? Şu oturmayı alacağım. Aa, oturmayı alabilirim. Yeah.
Sit down.
Tabii de Şerif gebermiş. Bak oturmam var benim.
Geri. Şerif. Kafa sallıyor bir de.
Şu çok güzel, çok güzel. Bunu seçin abiler. Aa, döverim lan. <laughs> Neyse iki kişi zaten. Kaç sesini kıs biraz. Aa, bana versene. Sesini kıs. Tamam, sesi zaten abi. Değil mi yani? İnşallah sesini kıs. Şimdi kesin inadına murder çıkacağım. Dediğim için şu an ağzım çalışacak ve murder çıkmayacağım arkadaşlar. Bakalım. Hadi lan. Evet. Murder'ım şu an gerçekten de arkadaşlar. Bakın. Bu murder. Burada bir şey var. Alabilir miyim? Abi ne el sallıyorsun ya. Bak şimdi buraya. Aa, geçenki şeyde saçım sığmıyordu. Şu an sığıyor. Bir dakika ya, ben J'leri kullanmaya başladım. Sığıyor, tamam oldu. Aa, şurada rengini değiştirebiliyoruz bir dakika. Yapabiliyoruz bir şey yapalım. Tamam. <laughs> Sanırım burası çok güvenli bir yer. Ama güvenli bir yer değil. Ha ha ha. Şunu alayım bence ben. Bunu geçeyim derken buraya düşerse ve buraya düşünce de beni görürse ölür. O mu? Öldü vallahi. <laughs> Ne yapmaya çalışıyorsun? Girme oraya. Ya buraya niye geliyorsun? Kaç. Ya Fox, canım Fox'um. Tatlı şirin Fox'um.
Evet. Katil nerede bu arada? Katil yok abi. Yanımda bir arkadaşım olsa. Takım olacağız da. <laughs> Dediğim anda Ahsen'in gelmesi mükemmel bir şey. Çok mutluyum şu an. Arkadaşlar vallahi <laughs> ben kendisi geldi tabii ki de. Aa, şuraya yazayım. Arkadaşlar bu arada bir şey demek istiyorum. 39 abone olmuşuz. <laughs> 40'a yakın. İnşallah 40 olacağız. 2 hafta işte 40 olmazsak ben sahte bir hesap açacağım. <laughs> Ondan da böyle olacağım. Neyse birisine abone unuttururuz değil mi? Bak şurada yapabiliriz, onu biliyordur büyük ihtimalle. Neyse. Gidelim şuraya. Şuraya bas. Abi ilk kalktım. Video çekeceğim dedim. Oyundan çıkmadın değil mi abi? Sen madem nasıl... Aa, nasıl çıkacağım? Kanka. Aa, ölmüş. Sen miydin Şerif? Az önceden beri yanımda dolanıyor. Aa, Kerem. Beşiktaşlı Kerem. Kanka. Kafana atladığım kanka. <laughs> Kafana. Şimdi bu Liva mı? Ah sen mi? Büyük ihtimal, çok büyük ihtimal ah sen. Ama Liva da olabilir. Değil mi? Tamam. <laughs> Ah sen kimsin? Sen de derken? Böyle murder'ım. Evet. Ya evet gerçekten murder'ım şu an. Innocent. Murder. Bak şimdi ben buraya giriyorum. Ha. Murderer yakınımızda. Ben şuraya çıksam beni görmez. Biri yanımda geçiyormuş. Görmüyor. Şu an murder çok yakında abi.
Bana ne?
Sana demiyorum. İşte bu arada arkadan televizyon sesi gelmiş olabilir. Kardeşim sesini biraz kısabilir misin?
Neden?
Murder'ın önüne atmazsa iyi. Kaç video çekiyorum, sesini kıs ya biraz.
Neden?
Burada bir kellesi uçmuş yarı. Bu da ne olmuş abi?
Bir murder çıkamadık abi. Ben iki bölüm çekeceğim.
Bana ne?
Sana demiyorum ya.
Bana ne?
Aa ben kaldım burada. Aha bu murder değil mi? Sen murder'sın değil mi? Değil mi değil mi?
Evet.
Aa!
Dim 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 dim.
Kaç lan?
Ya,
Bir kişi daha rahmetli oldu.
Max come. Ya.
Kurtuldum sanırım. Peşimi bırakmış olabilir şu an. Ama ne olur ne olmaz.
Round. Come back bye.
O ne demek?
Para çantası dolu.
Bir şey diyeceğim bunun neyse. Lan senin kafan niye bu kadar büyük?
Balon kafa.
Alep mi oynamıyoruz bu arada? Ya dur bir kafana bakacağım. Aha. Kaç.
Aha aha aha.
Kaç Rümeysa, kaç Rümeysa, kaç. Ne yapıyorsun abi burada? Bas F'ye. F'ye basınca ne oluyor? Selamünaleyküm. <laughs> Saklanmış oraya. Murder nerede? Murder'ı göremiyorum.
Sen ana şerif misin?
Aa şerifmişim lan ben. <laughs> Dur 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 dur. Ben bilmiyordum şerif olduğumu valla. Diri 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 diri.
Ana. Ah sen de mi buradaymış?
Şerif oldu mu? Evet ah sen burada. Arkadaşlar şerif olduğumu bilmiyordum.
Ah sen.
Vallahi bilmiyordum. Bilseydim önceden öldürseydim keşke ya.
Ben söyledim mi ya?
Neyse arkadaşlar daha söylemeseydim bu arada hiç bilmiyordum ben <laughs> şey oldum, şerif oldum. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. İkinci videoyu çekeceğim Murder Master'ın.
Hayal bu 01.
Bye bye. Hi guys bro.